Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Nurgül, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ee, birkaç gündür video çekemiyordum arkadaşlar. Havalar hem soğuktu hem de dışarıda bir işim yoktu. Soğuk olduğu için fazla bir iş yapamıyoruz arkadaşlar. İneklere, koyunlara da ben gitmedim. O yüzden bir video hazırlayamadım sizlere. Ee, artık havalar açtı. İki gündür güneşli. Çok güzel e, yaz da geldi. Çiçekler açtı arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Çok da güzel kokuyor her yer. Buram buram çiçek kokusu, meyve kokusu. Ee, inşallah güzel meyveler verirler bu sene. Çiçek çok fazla var çünkü. Kıravu da yakmadı. Arkadaşlar e, seralarımıza dikme dikeceğiz. Neler dikiyoruz, e, neler yetiştiriyoruz, burada neler oluyor. Onlardan işte ne zaman toplarız, onlarla ilgili annemle bahsetmek istediğim birkaç konu var. İnşallah güzel bir video olur. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Kaç fiydi saymadık domatesi.
Sayarız da.
Şu delikleri koyuver.
Damlamalara.
Ben sizi çıkartıyorum.
Sen öbür tarafa koyuver. Öbür tarafa.
Hı.
Bir tamam. Ben yiyeceğim.
Sen ekemezsin, bırak.
Damlamalara koyacaksın, ekme.
Ekme sen, damlamaları koy koy. Damlaya.
Annem ekiyor.
Damlayan yerler var ya.
Su damlaması.
Bazısında damla.
<laughs>
Bu nereden başladığını anlamadım.
Burada karınca yuvası var.
Ne bunlar, pembe domates mi, kırmızı domates mi?
Kırmızı da pembe yok böyle.
Pembe almadın.
Melemenliyle şey.
Sosluk.
Ay çok sıcak
Hmm.
O yeme be, biri yeme biri şey.
beni. Beni hararet bastı ya. Ben yapamayacağım gibi geldi.
Salça.
İyi hadi git.
Buraya buraya koyayım mı?
Nereye?
Çok sıcak.
İnekler alıyor.
Güleceğim yoktu. Bir tane de şuraya koydu.
Nereye?
İşte
Şunu. Bunu mu görmüşüm sadece?
Ee, başka nereye koydun? Göremiyorum bunlar. Hoş.
bak.
Ya, ya.
Hani Esat'tan da yok yani. Şurada var mı? Var bak bir tane. Şurayı aç, ben iki videom bak. Burada da mı var?
Ben de iki erken çekiyorum. Hadi bana bir tane damlama bulun bakalım.
İşte. <laughs> Hasan'cığım şunu bir yardım mı, destek ver. Dikiver bir. Sen, sen tut, ben dikerim. Hı?
Cizi yapmadık oraya koydum.
Tabii ondan olmadı burası. Bir acemilik var diyorum ben de kendi kendime.
Anne ciziyi aç bakalım.
Hı.
Dondurma gibi.
Ne dondurma gibi.
İşte temtez.
Buraya bir tane koymayayım oğlum. Şuraya.
Ay gel.
Otun içinde bu. Al. Burası düz yapın bu. Hani şuraya baban su dedi bak şimdi gitme atma ben.
Buraya da kavun karpuz dikeceğiz.
Nereye? Şu alt tarafa ekecektik. Annem domates ekmiş şuraya.
Oğlum zor da kuru oluyor ha.
Nerede olacak?
Şuraya.
Ya kenara üst taraflarına kalsın buradan hepsi.
Aynen su işi.
Su.
Suyu çok sever karpuz.
Bura kuru oluyor.
Hmm, evet bu taraf kuru oluyor. Şu üst tarafa sudan su çıkıyor.
Şu cizi şuraya.
Al oğlum şey. Ekmeği.
Kaç tane diktik bir sayan bakalım bir. Dokuz tane var bir, iki, sekiz, dokuz. Bir, iki, üç, dört,
Ee, o zaman yüzü geçiyor domates, ektiğimiz domates.
Aa, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir tane. Ekmişiz şimdiye kadar. Bunda yüz tane var herhalde tamamen.
Herhalde.
yüz tane vardı bunda. Bak yüz tane yok be. yüzden fazla ekiyor.
Hmm. Şu tahtaları mı koydu baba?
Aha.
Ne işe yarıyor onlar?
Ya yağmur aşağı çarpıyor ya.
Hmm. Tahta ve tuttu bana tavanda. İyi olmuş işte.
Sıcak.
Yok ya ben üşüyorum.
Ne yürümesi?
Aşağı yağmur.
Bir de hırkıyla duruyor.
Ne verdi?
yirmi beş derece. Bak bak öyle. Dışarısı on beş, içerisi yirmi beş.
Da yapayım da.
Yaptın mı cizi?
Yapıyor işte.
Şurayı bir yapın da öyle dur hele.
Ana benimki de ne olmuş?
Ne var?
Minik ağzına ediyordu.
Orada.
<laughs> Sen yavaş yeneceğim ben. Ayağım ıslanıyor.
Orada şey oraya kadar yer bulamadım mı?
<laughs> Manyak.
Hmm. Lastikli Hasan.
Sen ayakkabılı mısın?
<laughs> Yo benimki nerede lastik? Seninki nerede değişik?
Benimki demişim.
Adam lastiği.
Tam çorapları da boşuna giyiyor. Görüntü var.
Paçalarını koysa yeterli.
Şuraya salatalıklar ekecek Hasan.
Nereye?
Tamam.
Niye o tarafa ekiyorsun? Bu taraf iyiydi salatalığa.
Salatalık. Suyun ağzında çok oluyor burada.
Salatalık oraya.
Burada çok soluyor. Burada salatalık hiç bitmiyor. Dur.
Çilekler yukarı sırada.
Yok.
Çilekler yok, serada dışarı ektik.
Dışarıda gördük ne güzelleşmişler değil mi?
Dışarı mı?
Açmış.
Düşmüş mü?
Ben dedim bunlar.
Daha şöyle.
<laughs>
Git ye.
Hasan bu çel.
Git ye.
<laughs> Şöyle anlatıyordu ne güzel.
Ya yani çıkışı çok güzel olmuş. Hasan burası sık gibi oğlum.
Aynen bir sık geldi bana da.
Aha, bu o çöp bu şu sık gibi geldi.
Yok be, aynı aynı.
Delikleri sık.
Deliklerine bir bak bakalım santımı.
Bak ölçerim bak şimdi, benim canım sıkma.
Parmağından ölç.
Ölçtüm ha.
Bak
Bunun deliğini ölçtüm.
Sana buradan buraya.
sıkılsa.
Aslında aynı gibi ya.
Sen ne yaptın sen? Yok olmuşsun buraya.
Bayağı bir fark var.
Var var santımı var. Gözden belli.
Gözden belli annem, gözünden belli.
Şimdi anam mesaj geldi bana. Sebat kız bana ne yaptı?
Çok önemli.
Bir saat konuştu daha konuşacaktı bırak dedim.
Kimle konuştu?
Sebat kız.
Ha, daha dün akşam konuşuyordu nene.
Günlük üç saat konuşma rutinleri var bunların.
Diyor
Değerlendirme mi aldı?
O, bu yirmi.
Bu yazılma sistemi neden yani? Gidip bunu şeyden alamıyor mu?
Ziraat
Zaten onu koşu geliyor diye bak şey.
Satıyorlar ya pazarda dik.
O ayrı onlar dışarıda dikiyorlar da satıyorlar onları.
olmaz. Hmm.
Tamam.
Kendi adam alıyor şeyden dikiyor. Kendi çekirdekten bir tek koyuyor dikiyor yetiştiriyor.
Ha.
Bu ziraattan gelen şey bir dengişik oluyor nasıl bir şeyse.
Biz de yaparız bak.
Yani daha verimli oluyor bu.
Hı.
Hmm.
Adam tohumundan tek tek milyonlarca satıyor bundan. Bu daha verimli oluyor. Ah.
Tohumunu nasıl ayırıyor bu? Diğer demek ki tohumları salçada mı kullanıyorlar?
Şöyle çıkacak.
Adam ziraat mühendisi.
Aynen.
Bunu da yaptın.
Ziraattan alınma daha iyi oluyor. Pazardan aldığını buraya diksen bu kadar verimli olmaz. Sen kasa kasa buradan domates topluyor.
Şurada ayrı bir domates mi var? Bunlar ne?
Ha.
Ne bu?
Bir melemenlik aldım dedi babam değil mi?
Çiğ domates alsaydı.
Çira almadık da alırız da.
Ne çiğ?
Alınacak be.
Şuna.
Alır daha.
Şurası patlamış ya.
Hasan.
Patlak hortumları.
O şey bak.
Şunlar biber. Ne?
Dikme mi?
Öbür günlerde patlıcan herhalde.
Patlıcan.
Patlıcan yok burada.
Ne o?
Salatalık.
Salatalık bunlar. Bunlar.
Bunları da bir atladın değil mi?
Yok. Aynı burada bu büyük. Aha.
Evet.
Oha ne nereden aldın? Ee,
Mis gibi kokar bir kokar bak.
Kokluyor.
Toprağını kokuyorsun. <laughs>
ben. Şunlara basma işte.
Esat'tan güzel kokuyor.
Hı hı, çok güzel. Toprak hani hissetmen mi? Şeysin dibini şurada çok güzel.
Hmm, toplarken dalı kokuyor.
Domates güzel kokuyor.
Salkım da var.
Kokulu domates.
Bu dırkı çok güzel iri oldu.
Evet, geçen senenin domatesi iyiydi. Öyle denk gelirse iyi.
Hı hı.
Diyorlar yazılmayana. Önceden bir sene önceden yazılıyor buna.
Ha.
Sana mesaj geliyor bu senede yazılmak istiyor musunuz diye.
Anne şuraya ne ekeceğiz? Buraya da mı domates?
Tamam yazılmamış.
Hı hı.
Şurada yazmış bakalım.
Babam da yazılmış. Her sene yazıldığı gibi. Otomatik verilirdi herhalde geçen sene yazılmadık da.
Hı?
Geçen sene yazılmadık da otomatik verilirdi herhalde.
Aynı şeyin var ya orada.
Hmm.
Kayıtın var ya.
Her sene alıyor nasıl olsa.
Salataları da eken.
Ne güzel oldular gay.
Bundan sonra şimdi.
Domatesi mi geçer? O zaman salatalık.
Salataları da eken diye
Salatalığı az almışsınız.
yersin.
O kadar mı salatalık?
Oo, o salatalık sana dünya yeter.
Yemiyorsun.
Değil mi? Taze taze.
Kabak gibi çıkıyor.
Hmm.
Gerçi Ramazan'dan sonraya denk geliyor yine. Bakayım ben anlarım. Bu salatalık.
Burası biber.
Valla. Yemin et. <laughs> Bravo be.
Şu bak domatesleri al. Kim koydu bunları?
Domatesler mi?
Ben koymadım.
Ben koydum. Ben koydum.
Bir.
Ta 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 al sana ta ta ta. Çok güzel oluyor ya. Çok seviyorum ben onu.
Ben de kokusu çok güzel.
Şekil. Şekillerini çok seviyorum ben koklarını.
Salatalık koku, kokusu yaprağında var.
Şu üstündekine.
Alabiliyor musun?
Evet alabiliyorum.
Şurayı aç ben dikeyim. Bu ne be?
Erzincan'ın kirazı meşhur.
Kiraz götürsün bize.
Hmm.
<laughs>
Kiraz.
Erzincan kirazı.
Erzincan kiraz zamanı mı gidiyor yani?
Ne için tam kiraz zamanı gidecek işte. Belki kiraz bitiminde gider.
İki kasa gönder bize. Fazlası olur yani.
Şu fazla.
E siz niye bir atlıyorsunuz mu?
Yok be, bir tane vardı elimde. Al.
Artıp duruyor diyorum ben de.
Başına çat.
Bir tane aç bakayım bana.
on beşerden iki sıra oluyor.
Oraya koyuyorum ama.
Bu.
Orada var mı biri?
Koy.
Bu da yirmi beşlik herhalde aynı. Bunu bir atlayacağız mı?
Tamam anne ya, bir bırak, ben burada bir şey yapmaya çalışıyorum. Bir sanat yapmaya çalışıyorum.
Anne, bir atlayacağız mı?
Eh.
Bu da yirmi beşlik. Ufak.
Bakma.
Evet.
O aynı şey zaten hortum.
Ha.
Devamı.
Hı hı. Evet. Aklı vereyim olmazsa. Salata gerçi şey vermiyor ama.
Artıyor o zaman.
Salata şey vermez herhalde ya. İşte fasulye gibi oluyor, bırak.
Sık olsun, bir şey olmaz salatalık.
Sık olsun. Ha, tut.
Tam dek gölü o zaman. Ciziye.
Şura bir sen şeyli oluyorsun.
Ne, ne diyorsun?
Şey dikiyorum da.
Benim şeylere basacağım şimdi bak.
Dur bakalım.
Şuraya koy. Oraya da koy.
Fidelerin belli bir zamanı mı var?
Tabii.
Erken ekersen gravı yakar.
Hmm, Ekim, Ekim'de.
Kodum?
Şimdi bu ne? Ekim ayı.
Ne ekim anne?
Şey bu.
Mayıs'ta yiyorsun.
Mayıs ayı, Mayıs ayındaki.
<laughs> Oruç da vurdu sana.
Mayıs'ın Mayıs'ın o
Ben sonrasını takip edemedim.
Anam oruç vurdu.
onunda mı? Onu mu?
Bu, bugün dokuzda herhalde.
Evet.
Bilmiyorum ki.
Dokuzu.
dokuz değil mi?
Dokuz.
Bugün benim şey kaldı.
Ne kaldı?
Onu da olabilir.
Telefon.
Fatura. Kızlar yatırıversin.
Anam intihar etti.
Yok şey.
Dakika kaldı.
Hmm.
Takla attı.
Nasıl buldun sen o dakikayı?
Koyuyor kız, çok dakikası var bunun.
beş yüz de fazladan geldi dedi son bu.
Ramazan özel beş yüz de fazladan gelmiş buna. Baktı Turkcell çok konuşuyor dedi. beş yüz hediye verdi. İnternet verecek hali yok ya.
Sen sırtına hırkıyla mı duruyor?
Sonuçta yetmedi.
Hı hı. Üşüyorum ben.
Anne bir atla.
Yetmiyor mu o?
Yetmiyor.
Domates yiyoruz.
Olmazsa atlan ya.
Bir şey olmazsa sen fazlası göz çıkarmaz.
Fazla bir şey olmaz. Domates, domates yiyoruz.
Dur.
Bunu bu araya dikme sen.
Dikme.
Niye dikmeyeceğim?
Direkt var.
Şurada patladı.
Ha, dikme. Aynen bir atla o zaman.
Yok yok bırak.
İyi iyi boş ver.
Şurada atlamışız.
Bir tane.
Şurada mı? İyi o zaman bitti. Domates götürüyorum buraya.
Kötü gel.
Bak şey var bunu.
Beş altı var herhalde.
Atlarız domatesleri.
Üç götü. Üç de var.
Beş tane götürüyorum.
Annem diyor ki Eylül Ekim diyor. <laughs> Eylül Ekim'de sen bunları toplamaya başlarsın.
Ne toplaması? Hasadı biter.
Oğlum bu sık. Buraya sık atmayacağız.
Hasan salatalık var başta be.
Şöyle.
Evet şurada salatalık var.
Bunu. Şuraya dikim onu.
O zaman bir atlayacağız mı burayı?
Hı hı.
Ben de
Hı. Üç al gel dedim ben sana.
beş altı dedi.
Baş beş altı dedim. Arkadaşlar bunlar yemelik domates, kırmızı. İki çeşit domatesimiz var. Bunlar yemek için. Hemen göstereyim. Bunlar da yemek için.
On bir tane götürüyorum.
Bunlar da ince kabuklu oluyor. Menemen ve sosları kullandığımız domatesler.
Bunlar da biber. Büyük ihtimalle bunlar sivri biber. Yapraklarından öyle. Şunlar da dolma biber herhalde. Bunları da diğer seramıza ekeceğiz arkadaşlar. Buraya ektik, şu şekilde göstereyim.
Çünkü cansız.
Hasan onlar ne?
Patlıcan.
Hmm, patlıcanlar da. Bakalım. İnce bunlar patlıcanlar.
Cansız.
Hmm, biraz cansız.
Ya niye cansız bu?
Toprağa girince canlanır.
İki tane attım.
Bir sırayı başa ekme. Önceden gelmişler bunlar demek ki ziraata.
Sen güzel değil de şey olmuş. Su az gelmiş herhalde.
Yo, çok yaş toprağı. Bir sıra mı patlıcan?
Daha var mı?
Geçen sene olmadı patlıcanlar.
Burada, burada.
Oldu ya.
Burada olmadıydı geçen sene. Küçük küçük oldu, büyümedi.
Büyüdü ya şurada bayağı bir büyüdüler de şöyle şöyle oldular ya.
Tek tük.
Al şey. Ulan şimdi gidiyor daha.
Hmm.
Babam değil bu.
Al.
Bizim motorun sesi değil.
Al sana dikmeydik.
İki tane attı.
Tamam, aslında diğerdir. Çok aksa mı? Islak akşam lazım.
Aksın biraz.
Çok aksa da şimdi. Sadece soldu. Şu akşama çalışır.
Anne ben çileklerin toprağını şuradan aldım.
Buraya da şurada seramız var. Buraya da fasulye ekeceğiz arkadaşlar. Onların ekimini de gösteririm ben size inşallah.
Buraya buradan aldım ben çileklerin toprağını.
İşte burada damlama çileklerimiz. Bu sene ilk defa ektik daha.
Yarın buradan fasulye götürün.
Yarın mı?
Yedi veren.
Ocaklar şey garip bir dört takım mı? Ne böyle gibi?
Yani.
Kimisi ölmüş. Anne şurada.
Yok be. Bir iki tane var, üç dört tane.
İşte.
Ha, evin yanına götür de götür de bak. Şuralarda bak. Hadi şimdi.
Hı hı.
Ben sökmedim dün, gördün mü?
Buraya bir tane dikiver.
Bu elma çok güzel oluyor.
Şuraya
Ya burada da yok herhalde şimdi bak.
var bazı yerlerde.
Erken oluyor bir de.
Ee, diptekinde var mı?
Anne bunlar patlıyor.
Ha. Ha ha. Taksın taksın. Ha, ben bir söküyorum ama bunda bir şey yok.
Bunlar patlıyor.
Baksanıza arkadaşlar, çiçekler açtı. Büyük ihtimalle bütün illerimizde, şehirlerde meyve vermeye bile başlamışlardır. Burada biraz geç oluyor meyveler. Aslında bir yönden daha iyi geç olması. Çok güzel gözüküyorlar. Çok da güzel kokuyorlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.